Tekbir! Kıymetli Şanlıurfalılar, HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanlığı'nın Mescid-i Aksa ve Müslümanlara yönelik düzenlenen saldırıları kınamak için tertip ettiği basın açıklamasına sizleri davet ediyoruz.
سلمتم أنتم أحفاد محمدنا لو أن
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
الله الله أشاوسنا والأرض
Değerli hanımefendiler, değerli hanımefendiler, lütfen bu tarafa doğru yönelelim. Lütfen bu tarafa doğru.
Kıymetli kardeşlerim, değerli büyüklerim, bacılarım, ablalarım, hepiniz Kudüs temalı basın açıklamamıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz, işgalci terör çetesi İsrail her Ramazan ayında kendisine normal sıradan bir ahlak edinmiş ki her Ramazan'da Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya saldırıyor ve bunu sıradanlaştırmış maalesef. Biz de İslam ümmeti olarak dünyanın dört bir tarafında hep beraber seslerimizi yükseltelim, Kudüs'e ses verelim ve oradaki kardeşlerimize bir destek mesajı gönderelim. Biliyorsunuz Şanlıurfa peygamberler şehridir. Kudüs de peygamberler şehridir. Dolayısıyla Şanlıurfa ve Kudüs kardeş şehirlerdir. Bizler de bugün peygamberler şehri olan Şanlıurfa'dan peygamberler şehri olan Kudüs'teki kardeşlerimize inşallah seslerimizi ulaştıracağız. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafında basın açıklamaları yapılıyor. Ve nitekim İslam coğrafyasının farklı yerlerinde basın açıklamaları, destek mitingleri düzenleniyor. Filistin'deki kardeşlerimiz seslerimizi duyuyorlar. Ulusal başı, basın ajanslarından çıkan haberlere baktıklarında bu onlar için en büyük destek oluyor. Hem sesimizi yükselteceğiz ve hem de onlara inşallah dua edeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Basına ve kamuoyuna. Siyonist işgal rejimi her Ramazan ayında Filistin genelinde ve Mescid-i Aksa'ya yönelik vahşi saldırılarını artırmaktadır. Bir gelenek haline getirdiği bu saldırılarla Müslümanların tepkisini ölçerken bayrama da buruk bir şekilde girmelerini hedeflemektedir. Mübarek Ramazan ayının ortasına geldiğimiz bu günlerde Siyonistler Mescid-i Aksa'nın kutsiyet ve mahremiyetini çiğneyerek sabah namazından Mescid-i Aksa'ya her tarafından saldırıya geçtiler.
Gerçek ve plastik mermilerin yanında gaz bombaları ile mescitte namaz kılan cemaat ve mürabıtlara saldırmış, bu saldırılarda yüzlerce Müslüman yaralanırken yüzlercesi de kaçırılarak esir edilmiştir. Bu vahşi ve barbar saldırılar kabul edilemez. Bu saldırıları kınıyor ve lanetliyoruz. Aksa'nın izzeti için bedenlerini siper ederek şehadet şerbetini içen şehitlerimizin şehadetini tebrik ediyor, yaralılara acil şifalar, esir edilenlere de bir an önce özgürlüğüne kavuşmalarını niyaz ediyoruz. Kudüs'te, Aksa'da ve bütün Filistin topraklarında Siyonist işgale karşı direnen kardeş ve bacılarımızı buradan selamlıyoruz. Mekan olarak yanınızda olmasak da ruhumuz ve kalbimizle yanınızdayız. Davanız bizim davamız, acınız bizim acımız, sevinciniz bizim sevincimizdir. Muhterem kardeş ve bacılarım, Siyonist işgal devam ettiği müddetçe bu saldırılar ve acılar devam edecek, şehitler verilecek, yaralılar olacak, Filistinli kardeşlerimiz muhacir olacak, ümmet rahat yüzü görmeyecektir. Bu saldırı ve işgali bitirmenin yolu iki devletli çözüm, işgal rejimiyle ilişkileri normalleştirme safsataları değildir. Bunun böyle olmadığına tarih şahittir. Siyonist rejimle kurulacak her türlü ilişki Kudüs davasını yalnız bırakacak ve zayıflatacak. Aksa'ya yönelik saldırıları arttıracak, işgal ve talanın genişlemesiyle sonuçlanacaktır. Bunu hiçbir Müslüman kabul etmemelidir. Bu işgal ve saldırıları bitirmenin tek yolu Kudüs ve Filistin topraklarında Siyonist işgali tamamen kaldırmaktır. Bu da Filistin halkının şerefli ve izzetli direnişine ses olmak, bütün imkanlar seferber edilerek destek olmak, her zaman ve zeminde yanlarında olmakla olur. Filistin halkının kendi vatanlarını, Kudüs'ün şeref ve izzetini savunmak için yapmış olduğu mücadele meşru ve kutsaldır. Bu mücadele asla bir terör eylemi değildir. Terörist, Filistin halkını katleden, topraklarını işgal eden, Aksa'nın mahremiyetini ayaklar altına alan Siyonist işgal rejimidir.
Oğlum oğlum Aksa, seninleyiz ey Aksa.
Bu işgal ve katliam durdurulmalıdır. Tarih ve günümüz şahittir ki bu işgal çetesi kınama, açıklama ve protestolardan değil, sadece güçten anlar. Siyonistleri azgınlaştıran, pervasızlaştıran, işlediği cürümleri yanına kar kalmasıdır. İşledikleri cürümler cezasız kalırsa bundan sonra daha büyük katliamlara girişecek, Allah muhafaza. Bir sabah Aksa'nın tamamen işgal edildiği haberiyle uyanacağız. Buna asla izin verilmemelidir. Aziz Müslümanlar, Allah azizdir. İslam azizdir. Kudüs ve Aksa azizdir. Zulme, işgal ve talana teslim olmayıp direnenler azizdir ve aziz olmaya devam edecektir. Kudüs ve Aksa sadece saldırıya uğradığı zaman gündemimize girmemeli. Daima gündemimizin birinci maddesi olmalı. İşgalden kurtuluşu için kısa, orta ve uzun vadeli işleyen ve kendisini güncelleyen somut planlarımızın olmalı, somut planlarımız olmalıdır. İşgal rejimini zulüm ve işgalinden pervasızlaştıran Müslümanların birlik olmamalarıdır. iki milyarlık İslam ümmetinin gözü önünde bu katliamların yapılması kabul edilemez. İzzetli ve şerefli Müslümanlar, gençlerimiz, kadınlarımız, alim ve yöneticilerimiz bu zilleti kabul etmemeli, Aksa'nın izzeti ve özgürlüğü için birleşmeli ve ayağa kalkmalıdır. Müslüman ülkelerin yöneticileri ve hasreten Türkiye bu saldırılara son, bu saldırıları sona erdirip tekrarlanmaması için somut adımlar atmalıdır. Verilen söz ve vaatler ne olursa olsun Kudüs davasına sırt çevirip Siyonist rejimle ilişki kurulmamalıdır. Filistin'de normalleşme, Siyonist işgalin bitmesidir. Filistin'de normalleşme, işgalcilerin geldikleri yere geri dönmesidir. Dünyanın Siyonistleri devlet olarak tanımaktan vazgeçmesidir. Siyonistleri tanımanın ne Türkiye ne Filistin halkına ne de ümmete bir faydası olmayacaktır. Aksine dünyevi ve uhrevi vebali büyüktür. Allah indinde kimse bunun hesabını veremez.
HÜDA PAR olarak her daim Kudüs davasının yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Bütün üyelerimizle Filistin'de yaşanan gelişmeleri yakından izliyor ve takip ediyoruz. Gelişmelere göre tavırlarımızı belirleyecek, bu işgal ve talana karşı hep birlikte karşı duracağız. Allah bizleri özgür Kudüs için mücadele edenlerden eylesin. En kısa zamanda Aksa'da hep birlikte namaz kılmayı nasip eylesin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey her şeyin sahibi olan Rabbimiz! Ey kimsenin kuvvet ve kudretine karşı gelemediği Rabbimiz! Ey bozguna uğramayıp düşmanlarını bozguna uğratan Rabbimiz! Ey her şeyin kaderinin yedi kudretinde olduğu, ey her şeyin anahtarına malik olan Rabbimiz! Ey bir şeyin olmasını murad ettiğinde ona ol demesi kafi olan Rabbimiz! Sana çıkan kapılar hariç tüm kapılar yüzümüze kapandı. Tek umudumuz senin bize uzatacağın yardım elin, Filistin'deki kardeşlerimizi destekleyişin ve yardım edişindir. Allah'ım Mescid-i Aksa'da mücadele eden kardeşlerimize sebat ver. Attıklarını isabet ettir. Ayaklarını sabit kıl. Kalplerine cesaret ve metanet ver. Düşmanlarının kalplerine korku sal. Ey kimsesizlerin dergah-ı izzetine sığındığı Rabbimiz! Filistin'in çocukları için sana yalvarıyoruz. Filistin ve Kuds-ı Şerif'in kadınları için senden yardım istiyoruz. Filistin ve Kudüs'ün direnen yaşlı ve gençleri için, esirleri için senden yardım diliyoruz. Ya Kahhar, şüphesiz Siyonistler bir kez daha haddi aştılar. Sen onların bozgunculuklarını ve zalimliklerini daha iyi bilirsin. Ya Rab, bu mufsitler Filistin'de güven içinde yaşayan mazlumların kanlarını dökmekle, mallarını gasp etmekle zulümlerinde zirve yaptılar. Allah'ım Siyonist düşmanlarını kahreyle, yaptıkları fitne ve fesatlarında hile ve tuzaklarını başlarına geçir. Planlarını boşa çıkar, onları bozguna uğrat ve alemlere ibret eyle. Allah'ım zalim ve müfsit Siyonistleri, destekçilerini ve işledikleri cürümlerde onlara yardım ve destek verenleri sana havale ediyoruz. Ya Rab, Filistin'deki kardeşlerimize yardım etmen için sana dua ediyor, senden yardım diliyor ve sana niyaz ediyoruz.
Ya Rabbena, Müslüman kardeşlerimizin kalplerini ve kuvvetlerini ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etbaihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.